Değerli YouTube selamlar. Şu anda İtopya'nın Acıbadem şubesindeyiz. Yeni oyun bilgisayarım, yeni yayın bilgisayarımı toparladık. Asus'la işbirliğinde yaptık bunları. Birazdan teknik detaylara ineceğim. Hatta teknik detayları biliyorsunuz ben hiçbir zaman iyi söyleyebilen bir adam olmadım. O yüzden bunu yapabilen bir adam çağıracağım ama öncelikle bu adam hakkında size şöyle bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Az önce muhabbet ediyorken kendisi de basketbolu seviyor. Dedi ki Russell Westbrook, Russell Westbrook dedi. Kim ne demişti be?
Chauncey Billups.
Chauncey Billups'tan yani bak Russell Westbrook dedi, Chauncey Billups'tan daha iyi bir oyun kurucu falan dedi böyle, bak konuşamıyorum bile anlatırken yani.
İşte Russell Westbrook'ta kimden daha iyi dediğin yani hani.
Şimdi kendisini Mert Bey'i buraya davet ediyorum. Mert Bey hoş geldiniz. Hocam şimdi öncelikle ben buna Mamba demek istiyorum. Bunun ismini de izleyici, yani çok öyle aşırı önem veren biri değilimdir böyle şeylerin isimlerine ama bu gerçekten bir Mamba kasası oldu benim için. Detayları anlatacağız. Bunun da ismini artık yorumlara sizler yazarsınız diye düşünüyorum. Abi hoş geldin bu arada tekrardan.
Güzel, hoş bulduk abi. Bu sefer ben hoş geldim.
Mert, bu sefer sen hoş geldin evet gerçekten. Mert İtopya'dan abi bize önce yayın bilgisayarımın detaylarından bahsedelim.
Tamam.
İşin teknik kısmı sende olsun, sonra basketbol yorumlama, muhabbet, sohbet ve ben görünmüyorum kameraman güzel.
He, böyle yaklaşalım mı?
Abi önce oyun bilgisayarından başlayalım.
Oyun bilgisayarından başlayalım.
Nedir abi oyun bilgisayarımızın özellikleri?
Abi oyun bilgisayarımız özelliklerinde öncelikle ekran kartından gireceğim oyun dediysek zaten. Asus'un TUF Gaming 3070 overclock'lu versiyonu var. Yani gerçekten şu an şöyle oynanabilecek en top kartlardan biri.
Evet.
Yani oyun içinse özellikle 2K, 4K bile çok rahat 60'ları görebildiğin.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi bu adamla yakın duralım. Ama şöyle de dinlemeyelim yani. Çok ortadaymış. Biz de öpüşmemek için uzak kaldık biraz.
Bu cümleyi bir daha söyle.
<laughs> Kasaları biraz şöyle yaptık, perspektifi genişlettik. Ben az önce bu şekilde şeymişim. Onu düzelttim, kusura bakmayın abi. Devam ediyor. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Benim açım iyiymiş. Ben yönetmenimizden aldım onu.
Evet.
Ekran kartından bahsediyorduk. 3070 gayet herhangi bir şekilde yani 4K'da olsun, 2K'da olsun, Full HD'de olsun her oyunu rahatlıkla oynatabilecek bir ekran kartı.
Her oyunu değil mi ya?
E işte bu her oyun. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani şu an herhangi bir oyun söylesen oynatır. Çok büyük ihtimalle 3 sene sonra herhangi bir oyunu söylesen de oynatacaktır. Onlara bir sıkıntı yok. Sadece 3 sene sonra artık şeyden çok emin olamayız. Yani 3 sene sonra da 4K oynatıyor mu o oyunu? Onu artık bakacağız çıktığında. Ama nasıl olmaz abi?
Olmadı abi o zaman. Baştan abi. <laughs> Evet.
Başta. Ama şimdi şöyle düşün zaten abi. Sen artık İtopya'nın BB'nin partnerisin. Yani sen 3 sene sonra zaten bunun 4000'i varsa 4000, 5000 varsa 5000 zaten.
Tabii 3070'i besleyecek işlemciler, diğer parçalarımız da var abi. Onlar nelerdir?
Aynen. Hemen işlemci buradan aldım buraya bozarak. İşlemci olarak da Ryzen 7'miz var. 5. nesil bir işlemci. Yani kendisi aslında Ryzen'ın en son çıkan neslinden diyebiliriz. Kendisi 5800X'miş.
Hı.
5800X 7. neslin en top işlemcilerinden biri. Yani Ryzen 7'lerin, özür dilerim, nesil değil, nesil olarak 5. nesildeyiz. Ryzen 7'lerin en top işlemcilerinden biri. Burada 8 çekirdek ve 16 parçacığım var. Yani işin oyun oynama kısmı, render kısmında ise yani seni kesinlikle işlemci tarafından.
Ya ben zaten özellikle yayın konusunda da yani çok çok özür dilerim böldüğüm için ama render'ı özellikle çok önemsiyorum abi ben bir YouTube videoları alırken.
Yok ne demek abi.
Sen öyle diyorsan öyledir diyorum. Zaten Ryzen serisini de bayağı beğeniyordum.
Ya evet, özellikle söylemiştin yani Ryzen'a geçmek istiyorum, AMD'ye geçmek istiyorum diye.
Evet.
Ya bu konuda da AMD'nin en top işlemcilerimizden biri var. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Bu işlemciyi taktığımız performans alacağımız bir anakartımız var. X570 serisi. AMD tarafındaki en top seri bu.
Hı.
Yani ki şöyle mesela anakarttan alışık olmadığımız bir şekilde anakartın kendi fanı var. Şurada üzerinde.
Aa evet. Bunu görmemiştim bak.
<laughs> Evet.
<laughs>
Anakartın kendi bir fanı var. Çünkü gerçekten performanslı. Yani işlemcimiz gerçekten yüksek gigahertzlerde çalışıyor ki 3.8'de çalışıyor bizimki.
Hı hı.
Şöyle 4 tane RAM slotumuz var. Bu RAM slotlarını gayet yüksek megahertzlerde çalıştırabiliyoruz. 2 adet M2 girişimiz var. M2 tarafında biz burada Seagate kullandık. Ondan sonra geleceğim. Yani ilerleyen zamanlarda birisi upgrade istediği zaman çok rahat ya da sen zaten upgrade edebiliyorsun.
Hı hı.
Onda hiçbir sıkıntı yok. Yani anakartımız şu an alabileceğimiz en top model X570 serisi. Sadece Asus'un örnek veriyorum. Prime, TUF, Strix gibi farklı modelleri var. Orada RGB'si biraz daha artıyor.
Hı.
Birazcık daha böyle etrafına zırh geliyor. Öyle değişen modeller ama seri olarak en üst modelimiz bu.
Süper abi.
X570.
Hocam burada kocaman böyle bir kutu var. Bu nedir abi? İşlemcimizi bununla soğutuyoruz.
Aynen öyle. İşlemcimizi soğuttuğumuz burada kapalı devre bir sıvı soğutmamız var.
240'lık.
240'lık Asus'un TUF serisi. Ya burada gerçekten çok şık. Yani başında buradan siz orada görürsünüz de biz buradan da bakalım aynı zamanda. Hani gayet güzel. Kaldırın hatta. Ay burada gözüküyor.
Aynen.
Ya burada gördüğünüz gibi 2 adet RGB fanımız var. Yine burada Asus'un TUF simgesi var. Yani işlemcimizi soğutabilecek 240'lık yüksek performanslı. Asus'un TUF serisi burada bir tık askeri bir seri olarak geçer. Yani Asus TUF'ta uzun ömürlü olmasını söyler.
Ay, ben bu arada Asus'un TUF 280 Hz monitörünü de kullanıyorum. Bu seriye hakimim yani biraz. Valla görünümü çok güzel ama ya. Şu logo istediği gibi yanıp böyle sönebiliyor, renk değiştirebiliyor değil mi abi?
Evet tabii. Ama şey TUF'tasın yani logonda sıkıntı.
Adam o kadar detay anlattı, sorduğum soruyu görüyor musun?
Işıklı mışıklı mı geldi yine klasik.
Yani aynen. <laughs> Renk değiştirebiliyor mu diye sordum ben.
Az sonra bilgisayarda şey dersin, GTA 5 açıyor.
<laughs> Açıyor mu abi?
<laughs> Aç.
Yani tamam, onu bir garanti altına alalım.
Ya, GTA 5'i de aldığımıza göre. Hemen çok hızlı bu aldım.
Power supply'ımız ve bu nedir hocam?
Hayır, önce SSD'miz.
Ha, SSD'miz.
1 TB SSD'm var. Yani gerçekten 1 TB olması işin gerçeği senin en önemli olan şeylerinden biri.
Neden? Çünkü videolarımı arşivliyorum abi. Ben Allah korusun kaybolursa ki önceden yaşadım bu arada ben. YouTube'da videolarım silindi. Yedeklemediğim için gitmişti. 1 TB SSD süper oldu ya.
Şöyle, yani Seagate'in kendi verdiği hizmetler var. İşin gerçeği bu hizmeti Seagate veriyor, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bizden almanız aslında bir şey, yani İtopya veya başka bir yerden almanız değil.
Hı hı.
Seagate'in kendi verdiği hizmetler var kendi web sitesinde. Bazı dosyalarını belli megabaytlara kadar geri getirmek konusunda size yardımcı olmaya çalışıyorlar Seagate'in Türkiye ekibi.
Hı hı.
O konuda bunu destekleyen modellerden biri.
Süper abi.
Bu Gaming serisi Seagate'in FireCuda 1 TB'lık 3500'e 3400'lük bir okuma yazma değerleri var.
Hı hı. Araya hemen girip bir soru sormak istiyorum. Bir şey oldu ve ben dosyalarımı kaybettim. Seagate bunu kullandığım için bana bu konuda yardım ediyor, değil mi? O çok iyiymiş lan.
Yardımcı oluyor. Diyor ki yani şöyle %100 geri getirme garantisi vermiyorlar.
Ama
Ama nasıl getirebileceğini veya getirebilecek bir durumdaysa bunun sana yardımcısını oluyorlar.
aha, çok iyi, çok iyi abi. Gerçekten çok iyi.
Yani bu konuda yapan nadir.
Ya 1 TB SSD de süper oldu gerçekten, evet.
Aynen. Çok iyi oldu zaten. Rahat rahat kullanırsın. Güç kaynağımız var. 750 wattlık bir güç kaynağı kullandık. Asus'un ROG değil. Asus'un ROG ROG serisi. Gayet güzel en üst model güç kaynaklarından biri şu an. Gayet sessiz bir fanı var. Aynı zamanda kendi kablolaması olsun yani kasanın içinde göreceksiniz. Gayet şık PSU kabloları çıkıyor.
Hı hı.
Uzun ömürlü ki 3070'imizi çok rahat besleyebilecek bir kasamız. Ya bir güç kaynağımız var ki kasamız demeseydik kasamıza geçiyorduk. Asus'un GT 501 mi?
501.
Tamam, bir de 301 var. O yüzden karıştırabiliyorum bazen. Kusura bakmayın.
İkisi de 501 olması lazım, evet.
İkisi de 501 bunların. 301 bir tık daha ufak oluyor. 501 modeli yani kendisi zaten önde 3 adet RGB fanı bulunuyor.
Hı hı.
Arkada yine bir tane RGB olmayan fanı var. Hava giriş çıkışları olsun. Özellikle işine yarayacaksa taşıma konusunda bunlar olsun.
O çok yarıyor abi.
Evet.
Evet.
Gayet başarılı bir kasa. Boyutundan zaten hani aslında full tower olduğu belli oluyor. Önde
Bir de kolay temizlenebilir gibi ya. Ben biliyorsun temizliğe önem veriyorum kendi kasalarımda abi.
ya, evet ben gördük daha demin. Gerçekten müthiş bir kasası vardı.
Evet yani. <laughs>
Yani arkadaş
Ne var abi yani bol bol temizleyeceğiz işte bunları yani. Temizlik önemli arkadaşlar.
Evet.
FPS'inizi düşürür. FPS drop yersiniz, haberiniz olsun.
neden drop yiyorum
Isınır mısınır
<laughs> Aynen.
dendi.
bilgisayar aynen.
Yani drop'u elimizle aldık böyle.
<laughs> Drop öyle bir şeyler yapışmış kasama ama bilmiyorum. Bence Arda Biçen yaptı bunu.
Yolda oldu.
Bunu
Ben niye yap? Benim bilgisayarım temiz.
Artı bir bu arada Arda bir şey yapmış olabilir.
bu bir suikast girişimiydi benim kasama.
Evet.
Bunu da söylemek istiyorum hocam.
Yani RAM'lerimiz var.
Hı hı.
RAM tarafında da G-Skill'in 3200 MHz RAM'lerini kullandık. Hemen burada siyah olanlar 16 GB RAM'imiz var. İlk başta oyun bilgisayarı 16 GB az gibi bir şey olabilir.
Hı
Yani kendi ekran kartımızın içindeki RAM miktarı gayet yeterli.
hı.
Üzerine iki bilgisayar kullanacaksın sen. Ya biz bunları düşünürken iki bilgisayar kullanılacak olarak düşündük.
Evet, yani bu bilgisayara sadece yayın artı oyun değil, sadece oyun.
Ya mesela oyun. Mesela şöyle tek bilgisayar kullansaydım burada 3070 Ti veya 3080 yapıp RAM 32 yapabilirdik.
Hı hı.
Ama zaten senin hemen şimdi geçeceğimiz burada yine aslında üst seviye bile diyebileceğim. Aslında dediğim bir adet bilgisayarım var.
3060 var abi içinde.
Evet, burada da 3060'ımız var. Yine 16 GB'ımız var. Yine 1 TB bir SSD'miz mevcut. O da yine M.2 SSD. Yani NVMe yine gayet rahat bir şekilde çalışabilirsin.
Bir dakika, bunda da mı 1 TB SSD var?
Onlara 1 TB SSD var.
Aa, şu an bunu vallahi videoda öğrendim. Yemin ederim RP değil. Evet.
Onda 1 TB SSD'miz var. Aynı güç kaynağımız var. 750. Çünkü güç kaynağının sağlamlığı, ses çıkarmaması olsun. O coil whine dediğimiz önemli.
Hı hı.
Asus'ta bunlar en minimum olan firmalardan biri. Güç kaynağı konusunda gayet başarılılar. Zaten aynı kasayı kullandık. Yani anakart olarak bir tık aşağıdayız.
Hı.
550 modelimiz olması lazım. Çok özür dilerim. Aynen öyle. Hop. B550 MA modelimiz var. Bak mesela bunda Wi-Fi var.
Wi-Fi var aynen.
Aynen. Mesela bunda kablosuz bağlantımız var.
Güzel abi.
Yani o konuda mesela dedim ya ekliyorlar çünkü bazı modelleri.
Hı hı.
Artık bu biraz da ihtiyaç oluyor.
Hı hı.
Günlük kullanıcı alışık olmayan insanlar için. Ama dediğim gibi o konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Bunu da öyle, onu da öyle. Abi gayet güzel bir anakartımız var. Onu da söyledik. Zaten bunda yine 16 GB RAM'imiz mevcut. Onda da hiçbir sıkıntımız yok. Güç kaynakları aynı olduğunu teyit ettik. Kasalarımızın aynı olduğunu söyledik. Atladığımız bir şey. Yine sıvı soğutmamız var.
Hı hı.
Ve işlemcimiz yine AMD. Burada AMD'nin bu sefer Ryzen 5 5600X'ini kullandık. Bu da 5.
Hı hı.
neslin en güçlü Ryzen'larından biri. Evet yani Ryzen 5'te 5.
İşlemcilerinden bir tanesi.
nesildeki yine en güçlü işlemcilerden biri mevcut. O konuda herhangi bir sıkıntı yok.
Çok güzel hava akımı var ya bu arada. Ben dokunuyorum böyle çok güzel hava geliyor şu an.
Gayet başarılı. Şöyle bir şey var. Şu konuda gerçekten güzel bir ikilinin olduğunu şöyle söyleyebilirim. Aynı anda ikisiyle render yapıp kanalına çok rahat video koyabilirsin. Yani ya
Her gün video gelecek abi.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Abi 2K22 bekleyin
ben
Dur.
ulan.
burada bir çıkayım da şimdi hani <laughs>
Bir dakika, bunu bir zoom alayım. Bir daha söyle.
Evet.
Her gün video gelecek.
Vallahi inşallah diyelim yani buradan.
<laughs> Zoom aldım.
İnşallah bu sefer beklenti yok arkadaşlar, söz.
<laughs>
Ama bu yıl bence kötü geçirmedik bu arada. Bundan not edelim.
O konuda hiçbir sıkıntın yok yani. Sadece diyelim bununla oynarken, ya şöyle bununla oynarken de render yapabilirsin. Aslında bunu da oynarken render yapabilirsin. O konuda gerçekten çok güçlü makinelerim var.
Bundan bahane yok şu an bende. Ne bahane var?
Evet yani bahane yok. Ben bak özellikle diyorum. Yani bak, her gün video Yani bu saatten sonra.
Allah yani belki şey olur ya, kasmaz mı hiç?
Yok.
Hiç.
Ya aslında düşününce diğer kasaya kasabilir yani temizlik konseptimiz.
Yok aa ya. O kasayı ben kirletmedim abi. Kim kirletti?
Kasanın son olarak değinmemiz gereken yeri sıvı soğutmamız var yine. Burada aynısının 120'liği var.
Hı.
Çünkü işlemcimiz bir tık daha alt model olduğundan dolayı.
Aynen.
Orada bir ufak model de yetiyordu, aynen öyle.
Rahat o konuda ya.
Yine sıvı soğutma kullandık ama stabil bir sıcaklığımız olsun diye. Bunun dışındaki tüm kasalarımız, her şeyi anlattık ya bilgisayarın.
Süper abi. Soldakinin adı Gaming PC'm, yani benim oyun bilgisayarım Mamba oldu. <clears throat> AB Mamba. Yakında belki İtopya'da bizim kasalarımızı görebilirsiniz. Ben linkleri aşağıya bırakacağım.
Abi kesin görürsünüz yani.
Aynen.
Yani konuşmuştuk onu. Yine isimlerini sen bize söylersin.
Ya isim önerilerini yine yazarsınız. Örnek veriyorum, ben 3 seçenek düşünüyorum. İşte AB Rookie, Pro ve All Star olabilir. Hall of Fame olabilir sonuncu ya da işte Mamba olabilir. Resmi oyuncu isimlerini kullanamıyoruz çünkü telif diyebiliriz ama Mamba, Durantula gibi şeyleri kullanabiliriz. Chef kullanabiliriz mesela, Chef Curry gibi. Onları artık yorumlarda biz veya Twitch yayınlarında birlikte şey yaparız. Hocam.
Bir mekanik klavyenin de tuşlarına bassana.
Aa, klavye.
Sessiz dedin ya. Ben açtım sana burada.
Heh. Oh be. Bak bu çok küçük bir detay gibi görünüyor ama ben şimdi mesela kız arkadaşımla aynı odadayız, tamam mı? Kız uyuyor abi. Böyle mışıl mışıl uyuyor. Benim şu anki klavyem tak kutu tuk böyle yani selam beyler ne yapıyorsunuz yazacağım. Babam uyanıyor ne oluyor falan diye, anladın mı? O kadardı. Bu çok güzel oldu benim için. Çok temiz oldu. Onun dışında bunun ismini artık siz karar veriyorsunuz. Onu öyle anlaştık. Var mı abi teknik başka detaylarımız?
Yani yok, her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Ya atladığımız bir şey yok gibi bir şey gerçekten atlamadık yani.
Tamam. Bu arada bu yani montajlamasından tut toparlamasına kadar her şeyde İtopya bize yardımcı oldu. İtopya'ya da buradan çok teşekkür ederiz. Hem YouTube kanallarını bu tarafa mı koyuyorum, bu tarafa mı koyuyorum bilmiyorum ama gözünüz yukarıda olsun, onu görebilirsiniz. Videoyu kapatmadan Seagate'e, Asus'a ve AMD'ye çok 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 teşekkür ederiz. Aşağıda linkleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Kasanın zaten bütün parçaları ve linkleri aşağıda oluyor olacak. Bir sorunuz olursa da yorumlara yazın. Cevaplarız diye düşünüyorum efendim. Her soruya elimden geldiğince cevap vereceğim. Abi çok teşekkür ederim videoya konuk olduğun için, teknik bilgilerin için.
Ne demek abi? Sen bize konuk olmuştun aslında.
Aynen, aynen.
Yani orada da şimdi ben bir iadeye ziyaret gibi oldu.
Bu arada o videoda bu video yayınlandığında yayınlanmış olacak. Tabii bu sonradan yayınlanan bir video olacak.
Yayınlanmış olacaktır kesinlikle.
O yüzden İtopya'nın kanalından da o videomuzu izlemeyi unutmayın izlemediyseniz. Öpüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Abi sen şimdi iyi bir insana benziyorsun.
Özel bir şey mi?
Yok ya çok şey değil. Sizin için problem değil diye düşünüyorum yani. Bu toz muhabbetinde Alper'e biraz ben yardımcı oldum diyebilirim. Ya kasmasa değiştirmeyecek kasa işte. Silmene gerek yok dedim, RTX var dedim. Şimdi ben onu ben alacağım, tamam mı şimdi? Eski RTX o tozlu siz temizledikten sonra bana gelecek. Ama bu çok güzel. Bu da tozlansa mesela.
Abi toplansa evet abi.
Tozlansa. Alper getirse buraya nasıl tozlanıyor anlamıyorum dese. Ona yeni bir kasa çözsek de şu mambayı nasıl yaparız bu işi?
Abi şimdi şöyle olur. Şimdi Alper Abi öyle de şimdi şöyle bir şey var.
Bana Discord açsın yeter aslında.
Alper abi şimdi daha önceden İtopya'yla çalışmıyordu.
Hı hı.
Şimdi bizle çalışıyor.
Tamam.
Diyecek ki kasayı temizleyelim. Biz temizleriz onu.
Oradan biraz sıkıntı oldu.
Off record olur abi. Siz bilseniz yeter anladın mı?
Ha, o
Bir de mesela ben de şey yapayım hani kar, iyiliğinizi karşılıksız bırakmayayım. Bende de 1060'lı kasa var. Fena değil. Mining için güzel diyorlar.
bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi teklif. Gerçekten. Ya ben 1060'ı görmeli çok olmuştu.
Hı hı. Yani ben mesela mining yapacak olsam ben kullanırım ama ben öğretmenim.
Özlemişimdir yani.
O konuda çok ilgi alanım değil ama siz işinize yarar mı? Niye olsun? Şuraya koyarsın işte.
Şuraya koy.
<laughs>
<laughs> Abi yani koyalım koymasan da. Şimdi şöyle bir şey var abi. Şimdi sürekli tozlansa etse tamam mı? Yani şimdi tozun da yani ne bileyim tozun harbi tozlanması lazım. Sen şimdi al, o sen ne diyorsan o zaman işlem şey olacak.
O kolay iş. O sıkıntı yok bu.
Madem istiyoruz, madem bir topa girdik abi, tamam mı? Yani abi girdik abi.
Girdikse çok
Madem girdik o zaman bundan sonra şey yapacağız abi. Bu eski kasa şimdi biz temizleyeceğiz ya. Zaten sen benim tozum var diyorsun kenarda hazır biriktirdiğim.
var hazır abi.
Bunları da biz ziyan etmeyelim abi. Ben sana bunları da kargolarım o tozları.
Ha o.
Sen yavaş yavaş kasayı her gün işlersin abi.
Ceku'dan zaten de toz sıkıntı yok.
Tamam, sen yavaş yavaş her gün işlersin abi.
Sen bana bu iyiliği yap. Ben de sana 5 saat İngilizce özel ders.
Okey, of course.
Okey.
Bak şimdiden başladık abi. Ne diyorsun ya?
Tanıdık mandık varsa çözeriz.
Aynen. Diğer kasayı da hallettik o zaman.
Ha, şu şekilde var.
<laughs> Gel gel.
<laughs>
Kasanın sorumlusu Arda Biçen'dir arkadaşlar. Bunu da duymuş oldunuz.